Evet dostlar, Bütçene Göre Yer kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle beraber farklı ilanları inceleyeceğiz. Yine Marmara Ege bölgesinde olan yerlere bakacağız. 1 milyon 200 binden başlayıp yukarıya doğru devam edeceğiz. Çok lafı uzatmadan ilk ilanımızla başlayalım. İlk ilanımız Çanakkale merkezde Bodurlar köyünde bir ilan. 112 metrekare toplamda açık alanı var. 60 metrekare evin alanı. Şurada bir okuyalım hatta. Tavşan'da 112 metrekare arsa içerisinde toplamda 112 metrekare ve içerisinde 55 metrekare 1+1 ev var. Yapı kayıt belgeliymiş. Talep edilirse iç ve dış dekorasyonları tarafımızda desteklenecektir. Müstakil ev özellikleri tek tek verilmiş aşağıda. Şimdi evin iç kısmı bu şekilde, yerler laminat, sobası var. Evet. Burası küçük bir mutfak alanı. Burası bir başka oturma, yani yatak odası diyeceğimiz yer. Lavabosu. Burayı çekmişti zaten. Evet. Evet, farklı açılardan. Bu da ufak bir balkon ya da veranda da diyebilirsiniz alanı. Dışarıda da küçük meyve ağaçları. Bunlar zeytin de olabilir. Meyve ağaçları var. Burada. Efendim 55 metrekarelik bir arsa alanı mevcut. Evet, ve ağaçlar da bunlar. Dışarıdan görüntüsü. Yani öyle bir şeye ihtiyacı yok. Benim gördüğüm bir tadilat ihtiyacı falan yok. Oturulabilir durumda yani. Bahçesi de güzel. Küçük de olsa idare eder. Bir balkonu var. Evet. Burada konumu göstermiş. Biraz sonra bakacağız. Ha, bak bu güzel olmuş. Ya drone'la da çekilmiş olabilir. İşte ilanlarda bunu istiyoruz değerli dostlar. Yani şöyle olduğu zaman, yani bu yerin bu açıdan görünüp albenisiyle içeriden albenisi arasında çok fark var. Hiç olmazsa alacak olan kişi kafasında şekillendirmiş olur. Güneş enerjisi var burada. Anladığımız kadarıyla güneş enerjisinden yararlanıyor. Su deposu da mevcut. Şirin bir bahçesi de var buranın. Şirin bir bahçesi de var. Tepeden bu şekilde görünüyor. Yapı kayıt belgeli bir yer. Evet, burası yan taraftan hamak bağlanmış. Farklı zamanda çekilmiş bir resim gibi gözüküyor. Evet, burası da bu açıdan bu şekilde. Evet.
Çanakkale Merkez Bodurlar Köyü demiş. Burada bir şeyler demiş. Bir adet kiraz ağacı, 3 adet badem, 1 adet armut varmış. Efendim burada havaalanına 20 dakika, şehir merkezi 18, devlet hastanesi 20, köprüye de 40 dakika uzaklıktaymış. Hemen yerine ve konumuna bir bakalım şöyle. Buranın konum olarak nerede? Evet, İstanbul'dan burası 3,5 saat diyebilirsiniz. Efendim. Şimdi buradan aldık geldik. Şöyle. Yani Çanakkale'nin merkezi yarım saat. 25 dakikada neredeyse Çanakkale merkezdesiniz. Arkadaşlar, dostlar. Evet. 25 dakikada buradasınız. Evet, yani konum olarak çok güzel bir konum. Aslında hani benim de istediğim ne şehire çok yakın ne şehre çok uzak, müstakiliyet sağlayan bir alan içerisinde gibi görünüyor. Burada bir baraj var. Evet, baraj var. Kepez'e olan uzaklık yarım saat. Burada yarım saatte mesela şurada kordon sahil var. Sahile olan uzaklık işte yarım saat uzaklıkta, yani şuradaki sahile olan uzaklık görüyorsunuz. Evet, konum olarak güzel bir konumu var. Evet. İlan numarası 119 113 29 12 119 113 29 12. Telefon numarası da 533 135 75 95 533 135 75 95'miş değerli dostlar. İzmir Karaburun'da bir yer, 300 metrekare alanlı bir yer, müstakil tapulu, 1 milyon 230 bin lira. Denize 500 metre uzaklıkta demiş. Yatırım bölgede denize 500 metre uzaklıkta, yürüme mesafesinde, çevresinde yerleşim mevcut. Bölgede elektrik, su var. Görseldeki sahile yürüme mesafesinde demek. Pazarlık payı vardır denmiş burada. Yer burada. Tam olarak işaretlenmemiş ama yer burada.
Evet. Açıklamada başka bir şey. Elektrik ve su mevcutmuş bölgede. Evet. Ya fiyatı uygun diye aldım ben burayı. Bir de Karaburun'da 300 metre kare alanlı bir yer. Konumu da şurada yani. Konum olarak da burası. Tabi buranın şeyine bir sorgulamak lazım. İmar durumunu. Bazı yerler öyle oluyor ki bazen imar açıyorlar. İmar açılıyor. Sonra imarı tekrar belli bir yapı yapıldıktan sonra tekrar durduruyorlar. Hiç belli olmuyor. O yüzden yani burayı alırken imar durumunu bir satan kişiyle konuşmamız lazım ve sonra da gidip bunları tapuda, belediyede bunları bir araştırmak lazım yani. Etraftaki insanları orada bir konuşmak lazım. 1 milyon 230 bin lira, 300 metrekare alanlı bir yer. Denize de 500 metre uzaklıkta bir yer. Yani konumu da şurası. Bakın. Konum da burası dostlar. İzmir Karaburun'u bilen bilir. Tutulan bir yer. Son dönemde emlak çok arttı burada. Karaburun'da. Evet. İlan numarası 101 840 17 93 101 840 17 93. Telefon numarası da 534 247 29 51 534 247 29 51. Fakat burada şu da çok önemli. Yani yer burada olduğu belli kesin ama bu yer neresi net olarak belli olmuyor. Keşke bir drone'la böyle tepeden sınırlar belli olmuş bir şekilde çekilebilseydi daha güzel olurdu ama denize 500 metre bence bilgi alınabilecek bir yer. İmar durumu da tabii sorulması lazım. Evet, bu da Biga Dal Yapı'dan Ayıtdere köyünde satılık müstakil ev arsası demiş. Biga'da dostlar 692 metrekare içerisindeymiş burası. 1 milyon 600 bin lira. 692 metrekare arsa içerisinde kargir evi bulunan %42 kat 7,5 metre yüksekliğinde yapı için uygun ev ve arsa. Şimdi yer burası, ev burası. Bakın sokakları göstermiş. Evet, evin bulunduğu yer burası. Yan tarafı, bir başka tarafı. Bahçe kısmından bir bölüm. Arka tarafından bir bölüm. Bura ekilmiş görüyorsunuz. Sebze falan. Evin iç kısmı. Evet. Bura oturma odası. Bir başka odası burası. Diğer bir yeri burası. Mutfak kısmı burası. Evet, bakın su çekiliyor. Buradan su kuyusu. Evet.
Yer burası dostlar. Yani ev bence tadilatla şu anda oturuluyor da tadilatla daha da güzel bir hale getirilebilir. Bahçenin etrafının düzenlemesi yapılabilir. Yani burası eli yüzü düzgün bir hale getirilebilir. Onu söyleyeyim çünkü metrekare olarak da yüksek metrekareli bir yer. Yani evet. Konumu burada. Bakın denize de yakın bir konumda. Yani denize yakınlığı da cazip. Onu söyleyeyim. Geldik şöyle. Bu taraftan yani sağ, yani denizi gören yere 22 dakika uzaklıkta. Yani buraya 22 dakika uzaklıkta dostlar bak. Halk plajı varmış mesela. Plajı olan uzaklığı 22 dakika ki gayet makul bir dakika. Şimdi buradan bu tarafa doğru da gidebiliyorsunuz. Bakın şu uca. Şahmelek plajına ne kadarmış ona bakalım. Efendim oraya da yarım saat uzaklıkta mesela Şahmelek plajına yarım saat uzaklıkta. Yani yeri güzel arkadaşlar, dostlar. Yeri iyi. Biga'ya olan mesafesi ne kadar ona bakalım. Biga'ya da 20 dakika mesafede, yani çok yakın. Yani 20 dakika ilkokul, ortaokul, lise, hastane 20 dakika uzaklıkta. Bu da gayet makul. Metrekare fiyatı Kasım ayı itibariyle 25 bin liraymış. Bir yıllık değişim %29'muş. Burada. Evet. Bu şekilde. 1 milyon 600 bin lira. 700 metrekare gibi gayet güzel bir metrekaresi var. Arsa tapulu demiş. İmar durumu da var diyor burada. Evet, ilan numarası 120 965 53 75 120 965 53 75. Telefon numarası 546 220 41 86 546 220 41 86. Evet, 1 milyon 600 bin. Buradan da ciddi bir indirim olur diye de düşünmüyor değilim. Evet. Sahile de hem yakın hem yüksek metrekareli bir yer. Tadilat da yapılabilecek bir yer. Şimdi bu da Bursa İznik'te bir yer. Yeşillikler içerisinde. Biraz da Bursa'dan baktık. Osmaniye Mahallesi satılık müstakil köy evi. Evimiz 2+1 olup ortalama 70 metrekaredir. Ev ufak masraflarla çok kullanışlı hale gelir. 1100 metrekare arsası olan ev tuğladır. Arsa bölünebiliyor. 2 kişi alabilirsiniz. Çok güzel doğaya sahip bir yer. Kocaeli ve Bursa sınırında bulunan Osmaniye Köyü İstanbul'a 125 kilometre, Kocaeli'ye 30 kilometre. Gayet iyi.
Kadastrol yol burası. Yol burası. Yol önüne kadar geliyor parselin. 1100 metrekarelik parsel de burası. Sanki parselin bir kısmı yola mı gidiyor? Şurada yol devam ediyor ama onu bir sormanız lazım. Şimdiki yol da şu şekilde devam ediyor. Ha, evmiş burası. Aslında yol değil. Tamam. Şurası. Köyde burası var. Gayet de güzel yemyeşil bir yer ya. Evet. Bakın yer burası. Şurada bir ev var. Görüyor musunuz? Hafif meyilli. Burası meyilli bir yer. Yani çok aşırı meyil yok gibi geldi bana ama biraz meyilli. Bakın tepeden görüntüsü. Her taraf yemyeşil. Evet. Yer şurası. Zaten ufak ağaçlarla sanki yeri belli. Evin içini görebilecek miyiz? Evet. Evin içerisi de bu. Mutfak kısmı. Hol kısmı. Fayans yerlere döşenmiş. Bir odası. Diğer bir odası. Lavabosu. Evet. Yani evi çok göz önünde bulundurmamak lazım mı burada bilemiyorum ama ev yapılmış. Biraz tavanı alçak gibi geldi bana. Evin açıklama ile ilgili ne demişti burada? 2+1 70 metrekare köy evi. Evet. Videoda ne var ona bakalım. Evet. Şöyle yer burası. Bu şurası da bayağı bir aşağıya doğru meyilliymiş şu kısım. Arsanın bulunduğu yer burası. Kısım köy de burada. Evet, şurada da köy camii var. Yer burası. Efendim. Konumuna bakacağız. Konumu ne kadarmış? Bakıyoruz 2,5 saat uzaklıkta İstanbul'a gibi gözüküyor ama şu an aşırı trafik var. Yani siz buna bence 1,5 saat deyin yani. Yaklaşık 1,5 saat falan uzaklıkta. Osman Gazi Köprüsü'nden gelsen, yani buradan da gelsen, evet burası daha makul gibi. 1,5 saat deyin İstanbul'dan buraya. Daha da bu taraf Pendik tarafındaysanız 1 saat diyebilirsiniz buna. Değerli dostlar. İzmit'e buranın uzaklığı 1 saat uzaklıkta, İzmit'e olan uzaklık 1 saat. Gölcük'e olan uzaklık 40 dakika. Gölcük 40 dakika uzaklıkta. Efendim Gölcük 40 dakika. Yol girintili çıkıntılı gördüğünüz gibi.
İznik 51 dakika. Karamürsel 54 dakika uzaklıkta. Konum bu. Evet. 2 milyon 200 bin lira. 80 metrekare alanında bir ev var. 1100 metrekareye sahip. Telefon numarası da 532 583 42 43, 532 583 42 43'ten bilgi alabilirsiniz. Gelelim Bursa Mudanya'da bir yer. Burası da Mesudiye'de 200 metrekare alanlı bir yer. Ne demiş? Mudanya 200 metrekare arsası üzerinde 50 metrekare tabanlı iki katlı 100 metrekare yer varmış. Giriş katında veranda, salon, tuvalet ve mutfağı mevcut. Üst katında ise iki oda, terastan oluşan binanın arka tarafında eklenti olarak bir banyo, tuvalet daha yapılmış olan müstakil ve ruhsatlı binamız Bursa Mudanya Mesudiye'de bulunmaktadır diyor. Burada da yine dışarıdan resim var ama evin içiyle ilgili bir resim yok. Dışarıdan da hoş duruyor işin hakikati. Sahile de uzaklığı 570 metre görüldüğü gibi. Bu kadar resim var. Burayla ilgili bu kadar resim var. Bence arayıp buranın detaylı resimlerini de isteyebilirsiniz. 2 milyon 250 bin liraymış burası. Tabii yine bence iyi bir indirim yapılabilir. Bakın yer burası, görüyorsunuz. Tam sahile yakın bir yer, yani Mesudiye denen yer sahile çok yakın. Sağlık şu Mesudiye'nin merkezinde var. Sağlıkla ilgili yer. Efendim burada bir sağlık ocağı, sağlık evi mevcutmuş. Eğitimle ilgili de evet. Eğitime bastık ama eğitimde evet şurada Subaşı mevkinde ilkokul var. Tabii buradan hemen şöyle bir alalım. Karacabey'e 35 dakika uzaklıkta. Mudanya'ya 35 dakika uzaklıkta. Mudanya'nın merkezine anladığım kadarıyla 35 dakika uzaklıkta. Şuraya Mudanya'ya 35 dakika uzaklıkta. Başka neresi var? Buraya yakın olan böyle yani. Karacabey'de 30 dakika uzaklıkta. Bursa'ya olan uzaklığı 1 saat. 1 saatte Bursa'ya ulaşıyorsunuz buradan. Değerli dostlar, yer bu.
Evet. İlan numarası 117 778 34 17 117 778 34 17. Telefon numarası 532 250 50 50 532 250 50 50 telefon numarası. Muğla Milas bir yer, 240 metrekare kargir ev ve avlusu demiş. 240 metrekare alanlı bir yer Muğla Milas'ta. Elektrik su var. Hiçbir masrafı yok. Oturulur durumda. Mükemmel ova manzaralı. En yakın denize 30 dakika. Milas 15, havaalanına 25 kilometre uzaklıkta denmiş. Evet. Yer burası. Yani avlusu olsun, ev olsun dışarıdan düzgün görünüyor yani. Asmalar için yapılmış olan demir. Buradan içeriye giriş yapıyorsunuz. Şuradan giriş var. Efendim, avlunun birkaç açıdan görüntüsü. Burası. Evet, mandalina. Eve giriş kısmı. Manzara. Evet, farklı açılardan çekilmiş manzarası. Dışarıdan görüntü, evin görüntüsü dışarıdan bu şekilde. Efendim. Evet, dışarıdan. Evet. Evin iç kısmının görüntüsü yok. Evet, evin iç kısmı ile ilgili görüntü yok. Ama burada söylediği tapuda elektrik hiçbir masrafı yok diyor. Demek ki evin içi düzgün, dışarıdan düzgün duruyor. İçerisi de düzgün. Dur. 240 metrekare alanlı bir yer. Konumuna bir bakalım buranın. Hisarcık buradaymış. Bakalım şuradan denize olan uzaklıklar ne kadarmış. Bakın şuradan geldik. Buradan 40 dakika nereye? Güllük tarafına sahile 40 dakika uzaklıkta burası. Şuradan aldığımız zaman Kıyı Kışlacık. Kıyı Kışlacık tarafına ise uzaklık yarım saat uzaklıkta. Kıyı Kışlacık tarafına yarım saat uzaklıkta imiş. Yani farklı yerler, hani burada Bafa var. Bafa'ya mesela Bafa'ya yakınmış burası, 19-20 dakika. Bafa'ya 19-20 dakika uzaklıkta. Milas'ın merkezine oraya da çok yakın. 18 dakika uzaklıkta, bu da çok iyi. Kıyı Kışlacık'a da 25 dakika civarıydı uzaklığı. Konumu bu.
Emlak endeksi neymiş? Bir de ona bakalım. 49 bin lira metrekare fiyatı. Yıllık değişim %23 olmuş. 49 bayağı bir iyi metrekare fiyatı. 2 milyon 250 bin lira dedik. İlan numarası 121 363 0272 121 363 0272. Telefon numarası 545 343 77 55 545 343 77 55 telefon numarası. Bu da son ilanımız. Muğla Menteşe'de bir yer. 100 metrekare demiş. Bakın Muğla Menteşe'de arazimiz satılıktır. 570 metrekare alana sahip. Yani 570 metrekare alan içerisinde 100 metrekarelik ev var. Deniz manzaralı. İçerisinde taş ev tadilat gerektirmektedir. O eşsiz bir doğa manzarası da vardır demiş. Taş ev bu. Yani burası eli yüzü düzgün hale getirilebilir gibi gözüküyor. Ev burada uzaktan bu şekilde gösteriliyor. Bakın güzel bir şekilde etrafını göstermiş evin. Yol burası. Şuradan deniz bu şekilde görünüyormuş. Evet. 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 Bu kadar. Bu 570 metrekare konumuna da bir bakalım. Böyle geldik. Şuradan şuraya geldik. Yarım saat. Bakın şurası yarım saat ama şuradaki sahile ne kadar? 35 dakika, 36 dakikada buradaki sahile ulaşıyorsunuz. Şuraya. Bakın yerin konumu tam da şurada. Evet. Görüyor musunuz? Ta buradaki yer normalde sahile ulaşmanız 40 dakikayı buluyor. Ama buradan görebiliyorsunuz. Neden? Çünkü yollar çok kıvrımlı burada da o yüzden. Normal bir yol olsa 10 dakikada sahile inersiniz. 10-15 dakikada. Burada. Evet. Ören'e olan uzaklık ne kadarmış? Mesela Ören'e 25 dakika uzaklıkta. Ören'e 25 dakika uzaklıkta gayet güzel. 25 dakika. Evet. Evet, emlak endeksi de buranın 44 bin lira metrekare fiyatı ve bir yılda %43 artış olmuş. Yüksek bir artış olmuş. 2 milyon 600 bin lira yer. Bir daha diyoruz. İlan numarası 121 095 0298 121 095 0298. Telefon numarası da 541 969 48 61 541 969 48 61.
Evet, bu bizim son ilanımız idi değerli dostlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Her zamanki hatırlatmamızı yapıyoruz. Bildirimleri açmayı, beğenmeyi, abone olmayı unutmazsanız seviniriz değerli dostlar. Görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın.